Allah'ım, adı anılmaya en layık olan sen. Kullukta bulunulmaya en layık olan da yine sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni, güç sahiplerinin en şefkatlisi, kapısında bir şeyler dilenilenlerin en cömerdi ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan biricik varlık. Senden başka ne varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana itaat bile ancak senin izninle olabilir. Ve sen isyan edenleri mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen, en yakın koruyucu da yine sensin. Nefislerin arzularının önüne geçer ve perçemlerden yakalarsın. İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını yalnız sana açar. Dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal senin helal kıldığın, haram da senin haram buyurduğundur. Din senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. Mahlukat senin mahlukatın, kul da senin kulundur. Sen Rauf ve Rahim Allah'sın. Göklerin ve yerin kendisiyle parıldadığı yüzünün nuru hürmetine, sana ait her bir hak hürmetine ve sana el açıp dua eden kulların hürmetine, beni şu günün sabahında ve akşamında affetmeni ve kudretinle cehennem ateşinden korumanı diliyorum. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim, o arş-ı azimin Rabbidir.